Evet arkadaşlar, merhabalar. İki tane cümlemiz var. Bu cümleler üzerinden çok kafa karıştıran bir konu hakkında bilgi vermek istiyorum. Örneklerimize bakalım. Metro gecikti. Buna çok sinirlendi. Burada asıl üzerinde duracağımız ifade arkadaşlar buna. Metro gecikti diyelim. Almanya'daki ilk zamanları muhtemelen. Metro, die U-Bahn, Die U-Bahn hatte gecikti diyeceğiz. Verspätung. Bunu söylemiş olduk. Die U-Bahn hatte Verspätung. Şimdi buna çok sinirlendi. Hadi sie olsun. Düz cümleyle başlıyorum. Sie hat sich. Şimdi buna diyoruz. Darüber sehr geärgert. Evet arkadaşlar. Sich ärgern über A, akuzatif yani. Hem refleksif hem edatlı bir fiil. Bakın burada buna ifadesini darüber ile verdik. Darüber hat sie sich sehr geärgert de diyebiliriz tabii ki. Diğer bir örneğimiz, çocukken bir oyuncağım vardı. Onu hatırlıyorum. Burada da onuyu nasıl vereceğimizi göreceğiz. Çocukken als Kind diyelim. Als ich ein Kind war, o da olur. Als Kind hatte, yine geçmiş zaman yaptık. Ich bir oyuncak, Spielzeug. Şimdi onu hatırlıyorum diyoruz arkadaşlar. Burada da ich erinnere mich daran diyoruz arkadaşlar. Burada da sich erinnern an var gördüğünüz gibi. Ich erinnere mich daran ile onu anlamına veriyoruz yani. Bunlara dikkat edin. Burada bu darüber, davon, daran bunlar nereden geliyor diye düşündüğünüzde bakın burada aslında edatlı fiiller var. Şu anki örnekler için söylüyorum. Farklı şekillerde farklı kullanımları da olabilir ama burada buna dikkat edin. Die U-Bahn hatte Verspätung. Sie hat sich darüber sehr geärgert. Burada kastettiği yani metronun gecikmiş olmasına sinirlenmesidir. Diğeri als Kind hatte ich ein Spielzeug. Ich erinnere mich daran. Yani neyi hatırlıyor? Spielzeug hatırlıyor arkadaşlar. Yani oyuncağı hatırlıyor. Bunlara dikkat edin lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.